Sevgili, sen gittiğinden beri geceler çok sessiz. Bu sessizlik yüreğimi parçalıyor. Yüreğimden kopan her bir zerrede kulaklarımı sağır eden sen çığlıkları. Sevgili, sen gittiğinden beri umutlarım kör. Yüreğim seni göremiyor, çaresiz. Yüreğimden kopan her bir zerre sana koşmak isterken takılıp düşüyor. Sevgili, sen gittiğinden beri dilim suskun, yüreğim küs, konuşamıyor. Yüreğimden kopan her bir zerre sana haykırmak isterken sevdiğini susuyor. Sevgili, sen gittiğinden beri her şey ama her şey katil. Yüreğimi öldürüyor. Yüreğimden kopan her bir zerre senle büyümek isterken öldürülüyor. Sevgili, sen gelirsen gecelerin sevinç çığlıkları yankılanacak yüreğimde. Sevgili, sen gelirsen umutlarım sen yolunda düşmeden sana doğru koşacak. Sevgili, sen gelirsen yüreğim daha bir güçlü haykıracak seni seviyorum diye. Sevgili, sen gelirsen yüreğim sana sığınıp senli yaşayacak. Sevgili, gel artık. Gel ve ay bakışlarını yüreğime ört. Ah sevgili.